Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Bu hafta böyle oldukça böyle hareketli ve çok dinamik bir haftaya başlıyoruz. Bu hafta daha fazla böyle gökyüzünde güneşin çok fazla açıları var. İşte güneşin Jüpiter'le var, güneşin Satürn'le var, işte güneşin Merkür'le var, güneşin Uranüs'le var, güneşin Neptün'le var, güneş sonra Yay'a geçecek. Şimdi çok fazla böyle güneşin açıları varsa eğer bu haftanın ana teması güneşin temsil etmiş olduğu konular olacaktır hayatımızda. Yani iş hayatımız, kariyerimiz, kimliğimiz, egomuz, kişiliğimiz, hayat amaçlarımız, ne yöne doğru gitmek istediğimiz, ne yapmak istediğimizle ilgili meseleler olduğunu açıkçası işaret ediyor sevgili arkadaşlar. Artı bir de bu hafta Akrep Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek ki bu yeni ay ile birlikte büyük su üçgeni ondan sonra oluşacak gökyüzünde. Bu da önemli ama Akrep Burcu'ndaki yeni ay ile ilgili videoyu benden yarın alacaksınız. Onu detaylı anlatacağım size. Ayın 20'sinde meydana gelecek. Böyle hareketli ve oldukça dinamik bir haftaya açıkçası giriş yapıyoruz. İşte bu hafta Güneşin kuracağı tüm kontaklar, Güneşin işte Neptün'le, işte Güneşin Jüpiter'le, Güneşin Satürn'le, bu gezegenlerin hepsi retro. Bir de Merkür de retro. İşte Güneş bunların hepsi böyle tık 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 kontak kuracak ya retro oldukları için. Bu hafta adeta bir bit pazarı haftası. Geçmişe dair ne varsa, eskiye dair aklınıza gelecek her şey. İş, aşk, para, eski bir mesele, kapanmamış bir konu, eskiden baktığınız belki bir ev, eskiden başvurduğunuz bir iş, çok eskiden en son görüştüğünüz zaman yıllardır görüşmediğiniz arkadaşlıklarınız, geçmişe dair ne varsa, eskiye dair ne varsa her şey, eski bir borç da olabilir. Fark etmez. Her şeyin böyle pıtır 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 böyle ortaya döküleceği, önümüze çıkacağı bir hafta bizleri bekliyor. İşte böyle zamanlarda aslında biraz da böyle geçmişi temizlemek, yani yarım kalan işleri toparlamak, oradaki ilişkileri tamamlamak, bir şeyleri tamamlayabilmek ve tekrar oraya dönüp bakabilmek açısından değerli zamanlardır. O yüzden bu kadar böyle büyük <laughs> retroların olmuş olduğu bir sürü gezegenin aynı anda. O yüzden baktığınız vakit değerlidir. Haftaya tatlı başlıyoruz. Çünkü Merkür'ün Plüto ile güzel bir kontağı var. Güneş'in Jüpiter'le, Güneş'in Satürn'le var. Hal böyle olunca hafta birazcık daha bizim kaçırdığımız fırsatlar, kaçırdığımız işle ilgili bir takım böyle önemli dinamikler. Ondan sonra kaybettiğimiz bir eşya, derinleşmemiz gereken, öğrenmemiz gereken, olgunlaşmamız gereken bir konu, bir mesele. Çözümlenmesini beklediğiniz bir konu, bir şey. İş, para, hukuk fark etmez. Ticaret. Bunların özellikle haftanın ilk günleri içerisinde rahat bir yerden ondan sonra gerçekleşeceğini gösteriyor.
Haftanın ilk günleri birazcık daha şanslı zamanlar, keyifli zamanlar arkadaşlar. Çünkü biraz daha böyle işte işler daha yolunda gitmeye başlar. İşte uzun vadeli ondan sonra adımlar atma potansiyelimiz birazcık daha yüksektir. Birazcık daha temkinli konuşmaya çalışıyorum. Çünkü Merkür'de retro, yani aslında gökyüzü yeni bir şeyler yapma konusunda o kadar güzel ki. Yani gideyim iş kurayım, yatırım yapayım, yeni ilişkiye başlayayım, ortaklık kurayım falan filan. Acayip güzel ama Merkür retro olduğu için tabii ki orada bir böyle bir şey yapmak gerekiyor. Yani bir sakince beklemek, ondan sonra gözlemlemek. Aslında bu kadar retro varsa biraz hayatta böyle akmak yerine gözlemci noktasında kalmak gerekiyor. Bakmak gerekiyor hayata. Çok böyle ne oluyor, ne bitiyor, dikkatli incelemek, analiz etmek gerekiyor aslına bakarsanız. Ama haftanın ilk günleri bu noktada böyle güzel, kalıcı şeyler için adımlar atmak için ondan sonra tatlı ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bir Merkür Plüto kontağı var ki pazartesi ve salı günü etkin olacak. Böyle bir bilgiye ihtiyacınız vardır, <clears throat> kaybettiğiniz bir eşya vardır, duymanız gereken bir durum vardır. İşinize gelmeyebilir ama uzun vadede çok işinize yarayabilir aslında. Böyle bir etki var. Bir tek böyle bir hafta ortası bir Merkür-Uranüs karşıtlığı var. İletişime dikkat. Hafta ortası çarşamba, perşembe biraz sıkıntılı. Çünkü Merkür-Uranüs karşıtlığı işte dijital aletlerin bozulmasına, ağzından umulmadık bir kelimenin çıkıp işleri böyle püf etmesine sebebiyet verebilir. Biraz böyle trafikte, yolda, molda, orada burada biraz bizim biraz daha böyle bir parça daha dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Özellikle çarşamba ve perşembe günü. Bir de zaten <coughs> Perşembe günü Akrep'te de bir yeni ay var. 28 derece Akrep'te. Önemli bir yeni ay. Dediğim gibi bunun videosunu sizlerle çekeceğim ve paylaşacağım ama bu hafta biraz da böyle akılcı bir yerden krizleri yönetmemiz gereken bir hafta olacağını gösteriyor. Özellikle para pul işleri önemli bu hafta. Yatırım yapmak, ondan sonra finansla ilişkili konularda bir şeyleri derleyip toparlamak, işte alımlarınız varsa bunları belki toparlamak açısından ondan sonra değerli bir hafta olabilir. Hafta ortası itibariyle biraz daha böyle yaratıcılığımızın tetikleneceği bir hafta. Çünkü Merkür Neptün kontağı da olacak aslına bakarsanız. Hani bu noktada yine böyle tatlı güzel bir etki var. Perşembe günü bir de Merkür Güneş'in kalbinde olacak ama retro bir Merkür olduğu için hani çok tatlı değil ama yine de mesela bizi çok böyle şaşırtacak haberler alabiliriz. Hayatımızın akışını değiştirecek gelişmelerle karşılaşabiliriz. Önemli toplantılar, önemli görüşmeler, önemli konuların masaya yattığı, gizli hiçbir şeyin kalmasını istemediğimiz, ondan sonra durumlar için önemli görüşmelerin ondan sonra yapılacağı bir zaman dilimi olabileceğini gösteriyor özellikle. Bir de hafta sonu doğru doğru geldiğimizde bir Güneş-Uranüs karşıtlığı tetiklenmeye başlayacak.
Bu haftanın başından beri gelen tatlı ve iyi atmosfer aslında hafta sonuna doğru birazcık daha yerini daha isyankar bir havaya bırakmış olacak. O yüzden daha böyle bir cuma günü falan, özellikle Güneş Uranüs karşıtlığının etkin olacağı cuma günü önemli işlerinizi, önemli toplantılarınızı denk getirmemekte. Bir şey talep edeceksindir babanızdan, <laughs> işte atıyorum patronunuzdan, bir yöneticiden, çok uygun bir zaman değil. Özellikle cuma günü arkadaşlar. Dikkatli olunmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında Güneş Yay burcuna geçecek cumartesi günü. Son bir aydır Akrebin getirmiş olduğu karanlık atmosfer dağılacak. Bu deprem fırtınası modları da cumartesiden sonra artık biraz yavaşlamaya başlar. Çünkü şimdi bu Akrep yeni ayda da bir yine depremleri çok konuşacağımız, çok gündemimizde olacağı, çok haberlerinin döneceği depreme ilişkin konuların özellikle bir hafta olabileceğini gösteriyor bu Akrep yeni ay ile birlikte. Şöyle evler yapın, şöyle şunlar yapın, yatırımlar şöyle olsun, zeminler böyle olsun, şu şiddetler bilmem falan çok böyle konuşulabileceğini gösteriyor ama cumartesi güneşin yay burcuna geçmesiyle birlikte bu gündem de artık 5. 6. plana düşmeye başlar. Güneşin yay burcuna geçmesiyle birlikte artık daha umut, cumartesi itibariyle daha neşe, daha ondan sonra atılgan, daha böyle spor yapayım, yeni insanlarla tanışayım, daha sosyal olayım, aktif bir hayata karışayım, hedef belirleyeyim, hedeflerime doğru dık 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 gideyim. İşte ticaret, micaret, seyahat, meyahat, yurt dışı, o bu vesaire. Ondan sonra hani birazcık daha böyle bir döneme gireceğiz. Güneşin yay burcuna geçmesiyle birlikte. Böyle bir hafta bekliyor bizleri arkadaşlar. <coughs> Hafta ortası iyi. Hafta sonuna doğru biraz krizli. Hafta ortası Akrep yeni ayı var. Dediğim gibi videosu da yarın gelecek sizlerle. Keyifli bir hafta dilerim sizlere. Mutlu geçirin. Krizsiz geçirin. Huzurlu geçirin arkadaşlar. Bir de ben artık yavaş yavaş yıllık burçları da çekmeye başlamam gerekiyor. Şimdi bakalım onunla ilgili de görüşmeler var. Sponsorluk falan böyle yıllık burçlar için. Onu da bu hafta halledersem artık yavaş yavaş böyle pıt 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 2026 yıllık burçlar gelecek. Bu sene bir çılgınlık yapabilirsem eğer, hani böyle sabrım el verirse buna, yıllık burçları ay ay anlatmayı düşünüyorum. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs yapabilirsem, söz vermiyorum, deneyeceğim. Bakalım nasıl gelecek.